Çok güzel olmuşuz.
Sen de fena sayılmaz.
E işte yanına yakışalım diye elimizden geleni yapıyoruz.
Ama bir eksik var.
Hmm.
Şimdi tam bir çift olduk.
O zaman gidebiliriz.
Bir saniye. Hazırım.
Evet. Yani böyle değil de el ele tutuşarak gitsek daha inandırıcı olur. Senin için de sakıncası yoksa.
Yok, olur tabii yani. Madem bir oyuna girdik hakkını verelim.
Evet. Bu arada bileklik çok güzelmiş böyle. Nazar boncuğu falan. İhtiyacım var tabii.
Annenin hediyesi.
Aa, gerçekten mi? Anneme bak ya, ne ara çıkmış da almış.
Özgür'ün ilk defa bir kız arkadaşıyla tanışıyorum dedi.
Tabii canım, ben öyle herkesle tanıştırır mıyım annemi? Sen ilksin, doğru.
Gerçi beni de oyun için tanıştırdın. Yani ben de ilk sayılmam.
Yani öyle tabii de.
E, çok tatlı bir annem var.
<laughs> Bir de seni sevmeseydi öyle görseydin. Çok sevdi seni.
Ben de sevilmeyecek kız değilim.
Tabii canım yani. Seni carlarken görmediğini düşünürsek.
Ya kendimi tutuyorum ama hakkımı yeme.
Farkındayım. Yani çok farkındayım. Bunun için de yani bu sabrın içinde çok minnettarım sana.
Neyse bugün de atlatalım da.
Aynen öyle. Başlasın o zaman.
Başlasın.
Ay ne kadar yakışmışlar birbirlerine.
Çok çok güzel görünüyorlar.
<laughs> Çok heyecanlıyım, çok.
Maşallah. Ay Sevim Hanım ben de öyle.
Kraliçem, bu ne güzellik be.
Çocuklar güzel olan sizsiniz.
Nevin Hanım aynı şekilde siz de tabii ki.
Ah çok teşekkür ederim Özgürcüğüm ama siz o kadar güzelsiniz ki gerçekten.
Ezgi'cim ne kadar güzelsin yavrum. Aa, çiçeğin de çok yakışmış. Bayıldım, bayıldım. Hmm, bu da çok yakışmış.
Teşekkür ederim Sevim teyzeciğim. Siz de çok şıksınız, çok zarifsiniz. Anneciğim sen de öyle. Canım kızım benim. Ah güzelim benim. <laughs> Dik dur yavrum. Ben Ünal'ın yanına gideyim. Sonra görüşürüz, tamam mı? Ay geliyorlar. Ne kadar güzel.
Prensesim de geldi.
Ay melek kızım benim.
Abicim.
Damat bir şey yap.
Aa, tatlım çok güzel.
Çok.
Tatlım çok güzelsin.
Ebru peri kızı gibi olmuşsun. Ne kadar yakışmış gelinlik. Çok teşekkür ederim. Umarım hep bu kadar mutlu olursunuz. Tekrar tebrik ederim. İnşallah. Darısı sizin de başınıza. Ayakkabımın altına en ilk senin adını yazdım.
<laughs> İnşallah. Ay çocuklar bugün benden daha mutlusu yok herhalde. Keşke rahmetli babanız da yanımızda olsaydı da bugünleri görseydi. Ama ben biliyorum o bir yerlerden görüyordur bizi.
Bence de.
Fotoğraf çekimi için aileyi de alalım.
O zaman ben müsaadenizle annemlerin yanına gideyim.
Hayır olmaz. Sen de geleceksin bizimle. Bırakmam. <laughs>
Bir garip hissediyorum. Ay geldiler.
Yardım edeyim.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Selam. Şuradan gidelim.
Hoş geldiniz tekrar. Masanızı göstereyim ben hemen. Şu.
Güzel masa.
Güzel olmuş.
Buradasın.
Sen sakinleştirici mi aldın?
Evet.
Bana da versene bir tane ya. Şaka yapıyorum. Ne gerek vardı? Yani bence doğal yollardan sakinleşebilirdin denesem.
Denedim. Olmadı. Üzerimdeki baskı çok büyük. Ama merak etme. Birazdan sakinleşeceğim. İnanıyorum.
Ne? Ben yanındayım, merak etme, tamam?
Tamam. Sakın dibimden ayrılma.
Yani şu an arkandayım da demek istediğimi anladın yani.
Böyle baktığım anda seni bulayım. Gözüm görsün. Güçlü olmalıyız. Birlikte güçlüyüz.
Ah bitmez şu kalbim.
Ay sen duygulandın mı?
Yo.
Hiç benden saklama, gözlerin çipil çipil olmuş, anlarım. Duygulanma ya. Hala senin kardeşin. İstediğin zaman görürsün.
Belki bir şarkının her sesinde, belki bir sahil meyhanesinde, hiç bozulmamış yasaklar gibi
Prenses gibi olmuş benim kızım. Darısı Özgür'ümün başına.
Ay amin.
aklımdasın.
İnşallah Ezgi'miz de en kısa zamanda böyle gelinlikler içinde olur.
Yıldız gökte kayıp giderken, ıslak bir yolda yalnız yürürken, bambaşka bir şey düşünürken aklımdasın.
Yani inşallah inşallah da yani şimdi gençlerin pek evlenmeye niyeti yok. Biraz baskı yapmak, oldu bittiye getirmek lazım. Yani diyorum ki siz dünürlere çok iş düşüyor.
Geçmişteyim bugün gibi yaşıyorum hala seni. Sen beni kucaklarımsın.
<laughs> Yani.
Özgür'le Ezgi dansa kalksalar ya.
Hmm.
Olur.
Yani.
Ben gidip onları kaldırayım.
Hadi.
Gibi
Organizatör. İyi.
gibi sessizce sokulup ağlar gibi yanımdasın.
Doktor bey siz ne zaman evleniyorsunuz?
Şeylerden
Tövbe estağfurullah. Bu da bana taktı.
Çifte kumrular. Siz niye dans etmiyorsunuz?
Ben ilk senle ederim diye düşündüm, beklettim.
Ay canım benim şakacı. Hadi, hadi kalkın. Hadi.
Tamam ya, şey yapma, yapacağız.
Gel tatlım, dans edelim.
Herkes evlensin istiyor. Çok azimli. Ama ya bu azmini Serdar buradayken sergileseydi? Hı?
Ama yok. Yani bence dans faslını aradan çıkaralım gelmeden. Hı?
Mantıklı.
Geçmiş değil bugün gibi yaşıyorum hala seni. Sen hep benim yanımdasın. Gündüzümde gecemdesin, çalınmasın söylenmesin. Sen benim şarkılarımsın. Geçmiş değil bugün gibi yaşıyorum hala seni. Sen hep benim yanımdasın. Gündüzümde gecemdesin, çalınmasın söylenmesin. Sen benim şarkılarımsın. Yalnızlık geçiyor gönlümdeki ıslak caddelerden. Bakarsan bulur penceremden. Dünyam kapkaranlık neden bilsen. Aç kapıyı gir içeri, gönlüm bekliyor seni. Bana ne şu yalan dünyadan yanımda sen olmazsan.
Hayretler içerisindeyim gerçekten. Dans edebiliyorsun.
Niye ben dans edemeyecek kadar beceriksiz mi duruyorum?
Hayır yani beceriksiz demeyelim de dans romantik bir eylem ya. Sen ve romantizmi bağdaştıramıyor beynim.
Dans etmek romantik bir eylem mi sence?
Evet. Kesinlikle öyle. Çok romantik bir eylem. Sence öyle değil mi?
Yani şu anki mecburi durumu saymazsak bana göre ön hazırlık gibi bir şey.
Bu mu yani? İğrençsin. İğrenç. Diyecek kelime bulamıyorum. İğrenç.
Hayatım iğrenç değilim, erkeğim. Ya sen ne zannediyorsun ki, ben anlamıyorum gerçekten yani. Hangi erkek dans ederken ah ne kadar romantik, keşke sabaha kadar sürse der ya. Hepsi bir an evvel bitse de bir sonraki aşamaya geçsek diye düşünür.
Sana üzücü bir haberim var. Bence bir tek sen öyle düşünüyorsun.
Ha, tabii tabii bir tek ben böyle düşünüyorum. Senin jinekolog asla böyle düşünmüyordur. Niye? O bay doğru çünkü, değil mi?
Aynen öyle.
Bir şey diyeceğim, senin Bay Doğru gelemedi hala acaba. Allah muhafaza başına bir şey gelmesin.
Allah korusun şom ağızlı.
Bir şey diyeceğim, annenler bakıyor, bırak şimdi afra tafrayı. Beni öldürecekmiş gibi bakma, tamam mı?
Hiç kusura bakma. Şu an sana başka türlü bakmam mümkün görünmüyor.
Ee, şöyle düşün, yardımcı olabilir. Hani yarından itibaren bu durumdan kurtulacağını.
<laughs> Bak çok güzel. Gerçekten bayıldım bu habere.
Allah'ım Allah'ım ne kadar yakışıyorlar birbirlerine.
Hmm, çok da iyi anlaşıyorlar belli.
Nevin, Sevim Hanım çok yakında böyle bizim kızı istemeye gelirse sakın şaşırma. İşi aceleye getirmeye başladı.
Evet evet.
Ay, biliyor musun? Özgür de Ezgi hakkında aynen öyle düşünüyor. Ben yanılmam.
Yanılmazsın sen.
Yanılırım.
Heh, ee, Özgür de geliyor. Ee, Özgür'le tanışıyorsunuz ama Yeşim tanımaz herhalde.
Özgür Bey.
Özgür de lütfen. Hoş geldin Yeşim.
Hoş bulduk Özgür.
Daha yakından tanımadan beni.
Bir de yakından tanısan diyorsun yani. Yo, ben Özgür'ü gayet iyi tanıyorum. O da beni iyi tanır.
Evet ya, biliriz birbirimizi.
Nereden tanışıyorsunuz?
Geçen haftalarda kendisiyle bir röportaj yapmıştık.
Hmm. Tanımış biri mi?
Çok. Bütün ülke onu Bay Yanlış olarak tanır.
Evet ya, sayende.
Aynı zamanda kendisi Lagabya'nın sahibi.
Öyle mi? Çok sevdiğim bir mekandır.
<clears throat> Evet. Ee, tanıştığımıza göre yerlerimize geçebiliriz. Hadi bakalım.
Tabii.
Başkasını sevemem. Deli diyorlar bana, desinler değişemem.
Sen de o zaman Lagabya'da çalışıyorsun.
Yok, ben yeni açılacak mekanlarında çalışmaya başlayacağım.
Tamam, şimdi oldu. Orada görmedim seni, yoksa mutlaka hatırlardım.
Ee, Ozan ve Özgür beraber ortak bir mekan açma hazırlığı içindeler. Ozan da Lagabya'nın şefi.
Süper. Bu arada yemeklerinizin bağımlısıyım. Bunu söylemem lazım.
Çok sağ olun.
Kim değil ki?
<laughs> Ya yemek yapmak bana bir sanatmış gibi geliyor ve bunu o kadar güzel icra ediyorsunuz ki keşke sizin yarınız kadar yemek yapabilsem.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Kesinlikle ben de isterdim. Bu arada ne kadar güzel bir tesadüf oldu değil mi? Böyle hepimizin aynı masada buluşması.
Evet evet, inanılmaz güzel bir tesadüf.
Evet evet kesinlikle. Az önce Kerem ve Ebru'yu tebrik ederken onlara da tanışıklığımızdan bahsettim. Hem şaşırdı hem de çok sevindi. Bayağı vakit geçiririz birazdan değil mi?
Geçirmez miyiz?
Tabii hep birlikte vakit geçiririz birazdan.
Seninle röportaj yapan kızın da burada olması peki?
Evet ya. Doktorun kardeşi çıktı.
Hmm, öyleymiş.
Allah'ın işi işte. Beni boş ver sen de bir haller var asıl.
Yok bir şey abi ya.
Söyle be oğlum ne oldu avukat kız mı?
Hmm. Ama bu sefer yüzde yüz haklı. Yani ona hiç söylememem gereken bir şey söyledim. Bana sürekli ters davranıyor ya.
Hayır ya harbiden söyledim öyle bir şey.
Ne söyledim mi? Söyle.
Yani bana neden böyle davrandığını biliyorum tarzında böyle bir... Ne gerek var lan böyle şeylere?
Tam tam olarak böyle bir şey söyledim bu arada. Şimdi bütün gün beni kıstıracak burada ne demek istedin diye. Ne yapacağım ben?
Yani ne yapacağını bilmiyorum da ne yapmayacağını biliyorum diyebilirim. Bir fikrim var yani. Bence bugün onunla baş başa hiç kalma yani.
Haklısın.
Evet.
Geliyorlar.
Bir şey diyeceğim. Hatta genel olarak bence <clears throat> baş başa kalma diyebilirim. Neyse ben bir yandan...
Evet evet.
Tamam. Tamam ben haber verdim. Tamam görüşürüz. Selam.
Selam.
Sevgilin bir yerlerden çıkıp üzerime saldırmaz değil mi?
Bakacağız artık ona, her an her şey olabilir. Biliyorsun, sürprizler dolu. O manyak sevgilim değildi benim. Sadece öyle bir kere görüştüm. Sonra da görüşmeyi reddettiğim biriydi. Siz kadınlar bir reddedilince deliriyorsunuz ya, onlardan biriydi herhalde.
Tamam da bu açıklamayı bana o gün yapsaydın ben de o kadar delirmezdim herhalde.
Güzel aldın ama intikamını. Tebrik ederim.
Sen de güzel hak ettin ama.
Bay yanlış. Tercihlerim beni ilgilendirir. Evliliğe aşka inanmam falan. Güzel, güzel cümleler yani.
Tamam biraz acımasız olduğumu kabul ediyorum. Ama yani aralarda doğruları da yazmışım. Yani senin ben aşka ve evliliğe inandığını hiç sanmıyorum.
De işte bunu annemin bilmesine gerek yoktu.
Annen evlenmen için baskı mı yapmaya başladı yoksa?
Ben de yarattığın tahribatı hayal edebiliyor musun?
Hii, yazık sana.
Özgür.
Annem.
Merhaba.
Merhabalar.
Ben de seni arıyordum çocuğum. Misafirler seni merak ediyor da.
Ben de seni arıyordum aslında anneciğim. Ee, geleceğim ya, herkesle ilgileneceğim, merak etme.
Tamam.
Eğileceğim herkesi.
Tamam canım, tamam.
Anneni görünce sende yarattığı tahribatı çok iyi anladım.
Özrün kabul edildi ama.
Bir dakika ya, nasıl yani? Şimdi özür dileyen ben mi oldum?
Yani tam olarak da gönlümü almış sayılmazsın tabii.
Bak sen. Yani tam olarak nasıl gönlünü almamı istersin?
Papatya gibisin beyaz ve ince, eziliyor ruhum seni görünce.
Ezgi, bu şarkıyı çok severim. Dans etmek ister misin?
İsterdim ama gerçekten çok yorgun hissediyorum. Sonra edelim mi?
Tamam, nasıl istersen.
Biliyor musun? Birden enerjim yerine geldi. Hadi dans edelim.
Nasıl? Şimdi?
Evet. Hadi hadi durduğumuz kabahat.
Tabii ki.
Dans edelim mi biz de eşim?
Olur.
Bunlar ne yapıyor ya? Ortam gerilecek.
Bence siz de kalkın.
Ay evet. Aşkım kalkalım. Bir şey olursa müdahale ederiz hadi.
Hadi bakalım.
Evet. Biz de kaldığımız yerden devam edebiliriz. Dinliyorum. Bazı kadınlar da böyle derken ne demek istedin?
Ee, ben orada aslında...
Ozancığım, tatlım. Dans ederiz demiştik, sonra öyle konuşmuştuk.
Evet, evet değil mi? Söz verdim.
Değil mi?
Sonra konuşsak olur mu? Yalnız ayağım çok ağrıyor. Basarsan da sağa bas, tamam.
Çalıştım, çalıştım, sen gel.
Tamam.
Papatya gibisin beyaz ve ince, eziliyor ruhum seni görünce. İsmin dudaklarımı yakıyor neden? Nedir bu çektiğim senin elinden? Yalvarırım sana gel üzme beni. İnan bana çok seviyorum.
Sevim senin gelin hızlı çıktı ayol. Başka biriyle dans ediyor. Fitnat ne biçim konuşuyorsun ya, hızlı çıktı falan. Allah Allah. Arkadaşıdır. Ne olacak?
Ne arkadaşı ayol, Özgür dururken. Ee, Özgür de başka biriyle dans ediyor. Ayol bunlar birbirlerine nispet mi yapıyorlar yoksa çok mu rahat davranıyorlar? Ben sana diyeyim şekerim, bunlar yakında ayrılır. Kesin ayrılır bunlar. Çünkü bunlarda ciddiyet yok. Yani ciddiyet olsa bu şekilde davranmazlar bunlar yani.
Tamam Fitnat tamam, anlıyorum, görüyorum zaten.
Nevin.
Hmm.
Ya Ezgi başka bir adamla dans ediyor.
Hmm, görüyorum canım, görüyorum. Özgür de başkasıyla dans ediyor.
Aralarında bir problem yoktur değil mi? Kavga etmemişlerdir.
Yok canım, Allah korusun deme öyle. Ay, stres oldum vallahi.
Biraz eş değiştirsek mi? Hı?
Tabii olur.
Fesat.
Oh. Sen yine de benim dediğimi bir düşün bak.
Yaramaz şey. Ne yapıyorsun bakayım sen? Dansa kalkılır mı?
Hmm, dansa kalkılmaz ama başka kızlarla flört edilir.
Ne alakası var?
Yazık ya. Vallahi üzülüyorum. Bu senin bağ kurma problemin her alana sirayet etmiş. Ne alakası var? Kuramıyor da.
Dans etmekle konuşup gülüşmek bir mi?
Bir tabii. Aslında bunu en iyi sen bilirsin. İkisi de ön hazırlık.
Bir saniye, bir saniye sen kıskandın beni.
Ne kıskanacağım seni ya? Aa. Ayrıca hatırlatırım. Serdar'ın kollarından birini çekip alan sensin. Sakın sen beni kıskanmış olmayasın.
Kıskanmak seni.
Hı hı.
Seni.
Evet.
Ben o jinekolog arkadaşın kollarından seni annemler yanlış fikirlere kapılmasın diye kurtardım. Ben varken ona dans ediyor olman hoş mu? Sence hoş görünüyor mu? Ha?
Peki ben varken senin başka kızlarla flört etmen hoş görünüyor mu? Hı? Hoş görünüyor mu? Bir gece daha sabredebilirsen.
Zor olacak ama sabredeceğiz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.